Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bedir. Bugün sizlere FIFA on yedi, FIFA on yedideki Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin oyuncu reytinglerine bakacağız birlikte. Hemen süre kaybetmeden başlayalım. Ee, evet, bulamadım şu an. Evet, burada. Serverlar kapalı falan diyorlardı ama serverlar açık. Bunu da söyleyeyim. Az önce Ultimate Team maçı oynadım. Fah, e, Türk FIFA oyuncularından Fahri Mertaş'la karşılaştık hatta. Ee, hemen Fenerbahçe'nin kadrosuna bakalım. Bugün Gaziantep'te maçı var. İyi olmuş bu. Arkadaşlar Van Persie seksen bir overall. Salih yetmiş. <laughs> Bu diyor. Ozan Tufan bayağı bir artış göstermiş arkadaşlar. yetmiş dokuz overall. İşte Volkan Şen yetmiş sekiz görüyorsunuz. Defans seksen iki K yer. Evet, Emenike artış göstermiş yetmiş sekizde. Souza artış göstermiş. Bu hafta iyi oynayanlar artış göstermiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Souza, Emenike ve Ozan çok iyi oynamıştı. Hasan Ali Kaldırım kötü oynadığı için puanı düşmüş. Hemen bakın burada her, hepinizin her üç takımın da overall'larını göstereceğim sırayla. Fenerbahçe bu kadar arkadaşlar. Hemen Galatasaray'a geçelim. <clears throat> Evet, Galatasaray'da Fenerbahçe'ye yetişmiş. Bu arada söyleyelim. FIFA on altının sonlarına doğru Fenerbahçe daha güçlüydü ama Galatasaray'la şu an eşitlenmişler. Evet arkadaşlar, Podolski'nin gücü seksen overall olmuş. Bitiricili, bitiricili bayağı bir artmış. Görüyorsunuz. Uzun menzil şutör. Sneijder keza öyle. Buruma yetmiş altı overall. Tolga Ciğerci yetmiş beş. Selçuk seksen. Joshua yetmiş yedi. Şedjo Hakan Balta Muslera. Herhalde dünkü maçtan bu. Dün Beşiktaş Galatasaray maçı vardı. Herhalde update ile bunlar geldi. Çünkü Hakan Balta ile Muslera çok iyi oynamıştı. Bakın Muslera seksen beşe kadar çıkmış. Eren Derdiyok'un bir golü vardı. Evet, Sabri artmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar overall, overall'lar bu şekilde. Evet. Yeni transfer Nigel de Jong yetmiş sekiz. Sigthorsson yetmiş altı. Arkadaşlar bitiriciliğini düşük yapmış olsun. Hemen Beşiktaş'a geçelim arkadaşlar.
Beşiktaş'ın da gördüğünüz gibi e, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe üçü de neredeyse aynı arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söyleyeyim. Gerçekten üçü de aynı güçte. Geçen senenin şampiyonu e, Beşiktaş, görüyorsunuz oyuncuların da güçleri baya baya artmış. Fenerbahçe'ye göre orta sahası biraz daha güçlü ama defansı biraz daha düşük Fenerbahçe'ye göre. Evet arkadaşlar, Cenk Tosun yetmiş sekiz, yeni transfer Talisca seksen overall. Geçen sene yetmiş yedi idi, bu sene seksen olmuş upgrade'le. Ama upgrade'le herhalde, bilmiyorum. Quaresma Euro iki bin on altının şampiyon takımında oynamıştı biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, overall'lar bu şekilde. Gökhan İnler Leicester'dan gelen yeni transfer. Caner Erkin Inter'den geldi biliyorsunuz. O da yetmiş dokuz overall'a kadar çıkmış upgrade'le. Ee, Atınç Nukan genç oyuncu Red Bull Leipzig'ten geldi biliyorsunuz ki. Necip Uysal her zaman gibi yine yetmiş iki yetmiş üç. Yeni transfer Adriano Barcelona'dan geldi. Evet arkadaşlar, overall'lar bu şekilde. Bir de Trabzon'a bakalım. Bir de Trabzon'a bakalım şimdi, hemen aklıma geldi. Dört büyüklerden biri olan Trabzonspor. Trabzonspor üç büyüklere üç büyüklere rağmen biraz daha e, düşük güçte. Evet arkadaşlar, Gaziantep'ten Muhat, Muhammed Demir yetmiş yedi overall. Görüyorsunuz sayın seyirciler, seyirciler diyorum. <laughs> Sayın arkadaşlar, e, neredeyse bütün takımın gücü düşmüş. Biliyorsunuz ki üç haftadır üç haftadır Trabzonspor istediği sonuçları alamıyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oyuncusunun gücü düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Durisa, Uğur Demirok Osmanlıspor'dan geldi. Zeki Yavru Kayserispor'da kiralıktı. Evet. Bu da üç haftadır yenildiği için herhalde kırmızı okla güçleri düşürülmüş. Görüyorsunuz FIFA on altıda Onur Kıbrak seksen birde ama FIFA on yedi yetmiş sekize kadar düşmüş. Suk Huyun Jun yetmiş yedi overall yeni transferleri. Ee, Onazi gördüğünüz gibi düşmüş yetmiş üç overall'a. Evet arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.